Herkese merhaba. Bugün sizlere Instagram'da çok ucuz ve güvenli bir şekilde nasıl takipçi satın alabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle smmapiniz.com sitesine giriş yapıyorsunuz. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Ve buraya bilgilerinizi girerek kayıt oluyorsunuz. Ardından ana sayfaya geliyorsunuz. Ve bu kısımdan bilgilerinizi girerek giriş yapıyorsunuz. Evet gençler, girişimizi yaptık ve böyle bir ekrana geldik. Burada bir duyuru var. TikTok takipçi servislerinde güncelleme varmış. Yani servisleri güncellenmiş. Yani indirime gidilmiş. 20 TL yerine 8 TL 34 kuruşa düşmüş TikTok 1000 adet takipçi. Şöyle Instagram takipçi siparişin servisinde de indirim var. Bir de 100 TL ve üzeri bakiye yüklemelerde %3 bonus hediye ediliyormuş. Burada kategoriler var ve o kategorilere özel servisler var. Mesela şöyle Instagram güncelleme özel takipçi kategorisi var. Buradan şöyle Instagram takipçi servislerine ulaşabilirsiniz. Bu kategori neden var diye sorarsanız Instagram takipçi servislerinde bir güncelleme mevcut tüm SMM panellerde. SM API'niz en uygun fiyatlı olarak takipçi servislerini güncellemiş. Şöyle gördüğünüz gibi Instagram 365 gün garantili takipçi var. 1000 adet fiyatı 22 TL 81 kuruş. Yani tüm SMM panellerde fiyatlar çok fazla yükseldi. Gene smmapiniz.com en uygun fiyatı sunuyor sizlere. Şöyle birçok servis mevcut güncellemeye özel olan. Şöyle ne bileyim garantisiz servisler falan da var ama ben size garantisiz servisten almanızı önermem. Bunlar güncelleme özel olduğu için hem 365 gün garantisi mevcut hem de düşüş çok az yaşanıyor. Şöyle 1000 adet fiyatı 22 TL 81 kuruş dediğim gibi. Link yazan kısma şöyle Instagram kullanıcı adınızı yazacaksınız. Miktar yazan kısma da ne kadar göndermek istiyorsanız o kadar yazarsınız. Minimum 10 tane, maksimum da 100.000 taneye kadar sipariş verebiliyorsunuz. Zaten ortalama tamamlanma süresi de burada yazıyor. Ortalama 4 saat 44 dakika içerisinde geliyormuş. Burada alternatif servisler de mevcut. Mesela bundan 100.000 tane sipariş verdiyseniz bu servisten daha da sipariş veremezsiniz. Hemen bu servise geçersiniz. Bundan da maksimum 500.000 taneye kadar sipariş verebiliyorsunuz. Şöyle onun dışında diğer kategorileri de göstereyim. Mesela yeni eklenen Tres var. Bildiğiniz gibi. Tres servisleri de mevcut burada. Şöyle Tres beğeni var, ne bileyim Tres retweet var, işte Tres takipçi var. Maksimum 10.000 tane sipariş verebiliyorsunuz. 1000 adet ücrette 80 TL 27 kuruş. Şöyle Tres profil linkinizi yapıştırırsınız buraya. Miktar yazarsınız ve sipariş ver dersiniz. Hemen hızlı bir şekilde hesabınıza yüklenir takipçileriniz. Yani birçok Tres servisleri mevcut. Burada dilediğiniz gibi onlardan sipariş verebilirsiniz. Onun dışında şöyle Roblox Robux mevcut. İşte Roblox 100 Robux 70 TL. Onun dışında ne bileyim şöyle diğer takip servisleri de mevcut. Dediğim gibi bunlarda bakım var. Şöyle şu 15 gün 30 gün garantilerde falan.
Bakım olmayanları söyleyeyim sizlere. Şuradaki garantili Türk takipçi de bakım yok. Bu sorunsuz bir şekilde gönderiyor. Gördüğünüz gibi zaten 33 dakika içerisinde gönderim yapıyormuş. Bir de şöyle 365 gün garantili takipçi var. Zaten güncelleme özel olanda da buradaki servisler var. Bunlar güncelleme özel olan servisler, sorunsuz bir şekilde gönderim yapıyor. Hızlı gönderiliyor. Düşüş az yaşanıyor. Kaliteli servisler dediğim gibi. Onun dışında şöyle birçok kategori mevcut. Zaten sadece Instagram takip servislerinde güncelleme var. Onun dışında beğenilerden vesaire istediğiniz gibi sipariş verebiliyorsunuz. Hepsi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şöyle video izlenmeler olsun, ne bileyim Instagram yorum olsun, TikTok takipçi olsun. Şöyle çok uygun fiyatlı TikTok takipçilerden sipariş verebilirsiniz. Ne bileyim YouTube servisleri, Telegram, Twitch, birçok sosyal medya aracından servisler mevcut. Dilediğiniz gibi siparişinizi oluşturabilirsiniz. Şöyle servis listesi sayfasından servislerin listesine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bunlardan sipariş verebilmeniz için bakiye eklemeniz gerekiyor. Şöyle bakiye ekle sayfasına geliyorsunuz ve buradan ödeme yöntemi seçiyorsunuz. İsterseniz kartla bakiye yükleyebilirsiniz. İsterseniz Havale EFT ile bakiye yükleyebilirsiniz. Kart fark etmiyor. Tüm kartlarla bakiye yükleyebiliyorsunuz. 100 TL ve üzerinde %3 bonus bakiye ekleniyor sizlere. Buradan tutarı yazarsanız ve güvenli ödeme yap diyerek hemen bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Burada bir bakiye kazanma tablosu mevcut. Siz de benim gibi YouTube videosu çekerek site içi bakiye kazanabilirsiniz. Koşullar burada yazıyor zaten. Hemen okuyup ona göre bakiyenizi kazanabilirsiniz. Bir de davet et kazan kısmı var. Buradan da referans getirerek site içi bakiye kazanabilirsiniz. Referanslarınızdan her bakiye yüklemesinden %5 komisyon kazanıyorsunuz. Benim de referans linkimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ben mesela şöyle 409 tane referans getirmişim ve referanslarımın bakiye yüklemesinden 574 TL site içi bakiye kazanmışım. Bir de son olarak SMM panel kiralamayı göstereyim. Bu kısımdan da SMM panel kiralayabiliyorsunuz. Buraya alan adınız yazan kısma satın aldığınız bir domaini yazıyorsunuz veya bir domaininiz varsa onu yazıyorsunuz buraya. Ve domainin NSR'ini buradaki NSR'e yönlendiriyorsunuz. Ve hemen sipariş ver diyorsunuz. Zaten admin kullanıcı adı ve şifreniz burada yazıyor. Siparişiniz oluşturulduktan sonra hemen admin panelinize giriş yapıp şifrenizi vesaire değiştirebilirsiniz. Servislerinize ekleyebilirsiniz. Dilediğiniz gibi SMM panelinizi yönetebilirsiniz. İsterseniz hemen siparişimizi oluşturalım. Şöyle geliyorum. Profil linkimi kopyalıyorum. İsterseniz kullanıcı adınızı da yazabilirsiniz direkt. Hatta şöyle kullanıcı adımızı kopyalayalım. Şöyle kopyala diyorum. Şöyle 33.700 tane takipçim var şu an. Geliyorum buradan. Servis burada zaten. Güncelleme özel takip servisi 1000 adet fiyatı 22 TL 81 kuruş. Link yazan kısmı hemen Instagram kullanıcı adımı yazıyorum. Miktarda mesela ben 2000 tane sipariş vermek istiyorum. Sadece 45 TL ödemem gerekiyor 2000 tanesi için. Şöyle sipariş ver diyorum. Evet, siparişimiz hemen oluşturuldu. Şöyle siparişler sayfasından siparişimiz detaylarına göz atabiliriz. Ortalama zaten dediğim gibi 4 saat içerisinde gönderimi yapıyormuş. Bir de takipçilerimiz gelmeye başlayınca videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, siparişimiz tamamlandı. Şöyle gördüğünüz gibi başlangıçta 33.700 tane takipçimiz vardı. 2000 tane sipariş vermiştik. Şöyle gördüğünüz gibi 35.700 tane oldu. Tam 2000 tane istemiştik. 2000 tanesi de sorunsuz bir şekilde hesabımıza yüklendi. Şöyle bildirimler kısmından gelenleri göstereyim. Şöyle global takipçilerimiz hesabımıza eklenmişler. Siz isterseniz Türk takipçilerden de satın alabilirsiniz. Size kalmış. Bir de bu kısımdan göstereyim gelenleri. Şöyle gördüğünüz gibi takipçilerimiz hesabımıza eklendiler sorunsuz bir şekilde ve düşüşte olmadı gördüğünüz gibi. Eğer düşüş yaşanırsa zaten 24 saat sonra buradan telafi et butonu aktif olacak. Oradan telafi et butonuna tıklayarak siparişimizi telafi ettirebiliyoruz. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.